Abone olmayı unutmayın. Hani bu anahtarı bulmuştuk ya. Orada kalmıştık. Ben nereye, hangi odanın olduğunu bilmiyorum. Hemen gidelim. Ağlama sesi geliyor yine de. Kapıda güç yok. Kapıda güç yok. Hemen bu odanın olabilir mi? Bu odaya girelim. Aha da bunu, bu odanın. Şalter var burada, hemen açalım. Bu nasıl bir şifreydi? Ortadan dün çizdi. Arkadaşlar ses geldi. Ha, demek asansör açılmış. Bir kabloya bağlanmış. Çalmıyor mu? Kodu bilmiyorum. Kod bize lazım. Hemen gidelim. Şifreye buraya basalım. Bastık arkadaşlar. Arkadaşlar hiçbir şey yok. Yukarı mı aşağı mı? Nereye gittiğimizi daha bilemiyorum. Evet, nereye gidiyoruz? Asansör bozuldu bence. Sıkıştı mı? Hemen açalım. Bu kapıların ardındaki duvarı görmek istiyorum. Açalım. Hemen müzik eklendi. Kapı açılıyor mu? Asansör. Nasıl bir şey ya? Ben buraları inceleyelim. Yırtılmış mı? Yırtılmış bir kağıt. Ok işareti. Buradan gitmemizi istiyor.
Burada bir kapı var, açalım. Açılmıyor. Bir düğme var. Basalım. Basıldı. İki gözün ta ortasında burun. Mesaj geldi. İçeri girmişiz. Bu ne? Hemen yukarı çıkalım. Burada yukarı. Bilmiyorum ne olduğunu. Şifre mi bunlar? Bunu alalım. Bunu alalım arkadaşlar. Bunu aşağı iniyoruz. İndiğimizde bu buna koyacağız. Şifreyi gösterdi. Orta 2. Tamam. Alalım. Alıp gidelim. Oyunun anladığım kadar bulmacalıymış biraz da. Hemen gidelim. Bu orta. Bu her ikisi. Bu da bu taraf. Sol taraf. Yukarı açıldı arkadaşlar. Hemen gidelim. Dur, bu lazım olur mu? Hayır. Alınmıyor. Bunu. Bunlar şifreyi gösteriyor demek. 1 1 1 demek. Bu hepsi 1 1'miş. 1 1 yapalım arkadaşlar.
Açıldı. Bu da en yükseği. Yüksek, orta, yüksek, orta. Tamam. Yüksek, orta, yüksek, orta. Ha, aşağı. Bu aşağıymış arkadaşlar. Ama bunu çekelim. Basitti bence. Ses geliyor arkadaşlar. Nereye gideceğimizi daha bilmiyoruz. Hem müzik eklendi. Bir oyuncak var. Endişeli, endişeli bir kalp atışını duyuyorum. Bu benim, ben bir yaşındayken ben bununla hep oynardım. Neyse, gidelim. Top içine girdi. Top burada arkadaşlar. Şifre 25610. Burada atölye kilidinin şifresi var. Atölye kilidi, tamam. Gidelim hemen. Çizilmiş. Bu sefer de ne yapacağız? Sessizlik. Bunlar ne? Ne yapacağız şimdi? Bir şey yok. Hiçbir şey yok. Açılıyor mu? Açalım. Ne yapacağımızı da bilmiyorum. O ne lan?
Gidelim gidelim de nereye gidelim? Onu daha bilmiyoruz. Geldiğimizde büyük daha arkadaşlar. Biri bana hediye bırakmış. Teşekkürler. Bir parçaya benziyor. Asansör yeri geldi. O şifre miydi? Dur bakalım. Dur dur. Buraya mı? Cevap yakınlarda olmalı. Bakalım. Kilitli. Kaçıncı kattayım? Ben ne bileyim. Aşağı geldik bence. Yukarı gitmedik. Hiçbir şey yok. Şifre ne ya? Cevap yakınlarda olmalı. Onu koymuştum yani. Ne ya, nasıl ya? 25 610. Şifre 25 610. 25 610. Burada takılı kaldık ha. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Ben bir şey bulmuştum. Bir bakayım. Ben bir kağıt bulmuştum burada. Burada bir kağıt bulmuştum arkadaşlar. Şeye bakamıyorum. Niye olmuyor ya? Sessizlik. Sen de bak. Şey var mı? Ne oluyor?
Bir şey yok. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar, kopyalayıp geleyim. Arkadaşlar, 10 dakika görevin ardından başardım. Hiçbir şey yok. Ha, düğme varmış. Basalım. Arkadaşlar, bu saatmiş. Ben yeni biliyorum olduğunu. Açtık. Nereye gidiyoruz bakalım. Lütfen beğenip yorum atmayı unutmayın ve abone olmayı da. Hemen yukarı gidiyoruz önce. Yine de en kata gidiyoruz. Oha. Birisi balon yapmış. Lan bunu kim yapmış? Hiç kimse yok. Birisi bu tahtayı giriyor. Rus bu çocuğu, çıksana lan. Çık. Hey, benden korkuyor ya, çıkamıyor. 3 A B P M ne diyeyim lan? Şifre açıldı. Bakalım. Burası çalıştırma atölye. Bunun o olduğunu hissediyorum. Ben de. Baksana, her yere sıçmış. Tüm alet olsun sana. Bir yeri de temizlemiş. Mektup bizim için bırakmış. Senin yönlendirdikleri yoldan gitmek zorunda değilsin. Tamam. Bana neden yardım? 3, 5. Ne yukarı, tamam. Başka? 3, 5. 5 yapalım. 5 nerede? Dur, yeni de bakalım. Yeni de bakalım. 7'ymiş arkadaşlar. 3, 7. 7 yaptık. Bir de bu değil. Ha, bu. Tamam.
Ses geliyor. Aradığım anahtar bu mu? Kalbim çıkacak. Telefon düştü arkadaşlar. Durum düzeliyor. Günleri geride kaldı. Şimdi desteğe ihtiyacım var. Sabahtan beri rüyadayız lan. Ne diyor? Alt yazıyı da okuyamadım. Hemen kalkalım. Geri gitmemizi istiyor. Şifreyi bulmalıyız. Soğuk artıyor. Artsın bana ne? Bu ne anlamına geliyor? Bu şifre mi? Hemen gidip bakıp geliyor. Burası ne? Şey yok. Şey yok. Gidelim. Telefon düştü ama resmen elimden. Böyle mi? Evet. Uf, telefon düştü ha. Kesin aşağıya gitmeyeceğiz. Kesin her alta gidiyor. Gözümüzü kapattılar. Kesin en aşağı gidiyor. Ben bunu biliyorum. Ben bir şey hissediyorum. Yine de buraya mı geldik lan? Hem buraya girelim. Anahtarı bulmuştuk zaten. Başarım kilidi açtı bana. Birinci kilit açıldı. Diğer anahtarları bulmak için ilerleyin. Hemen 3 tane anahtar kaldı arkadaşlar.
Onu da nerede bulacağımı tabii. O numaralı oda açılmış. Bu bir şifre. Bunlar ne anlamına geliyor? Ve hemen ben size söyleyeyim. Şuşa şişu, kuçopa şişu, cucişa başişu. Anladığım göre bu beni hep korkutacakmış. Ne yapayım ya? Ben öğretmen, siz öğrenci, tamam. Ne yapmalıyız? Bir şey yok. Ne şifresi olabilir? Bir şey, şifre gibi durmuyor. Bir şey de yok. Gidelim. Çalışıyor mu? Şifre yine de bize gösterdi. Bir şey yok. Gidelim. Hemen gidip şifreyi basalım. Eli de durmuyor ya. Her yere elini basmış. Şifre şey yok. Bu oyunun sonu nasıl olacak onu çok merak ediyorum. Üç anahtar koymuş. Burası neresi? Piyano. Gerilim müziği geldi arkadaşlar. Sahnede bir küvet. Burası neresi? Oraya zıplamalıyım. Zıplamam yani. Ne diyeyim ya? Başlangıçta dur. Yavaşça arkama bakacağım. Bir şey yok. Gidemiyorum. Neyse geri gidelim. İki tane asansör.
Bir şey eksik. İçime neyse o. Bu ne? Anahtar var arkadaş. Şimdi değil. Ben 3. bölümü atmayacağım. Çünkü yapamayacağım arkadaşlar. Hiçbir şey hareket etmiyorum. Kapı tıklama sesi geldi. Duyan var mı? Kilitli. Arkadaşlar, bu bölümü burada bitirmek istiyorum. Artık atmayacağım. Vallahi yapamayacağım. Çok korkunç ha. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız. Beğenip de abone olmanız için çok çok teşekkür ediyorum. Hadi bay bay.